Yani bunlar ne yaptık? İkişer tane, belki üçer tane ne yaptık? Kapalı yavrusu yavruyla beraber böldük. Burada ne yaptık? Açık yavru vardı. Buna bıraktık. Şu iki çerçevede yavru var mı? Yok. Ama anamız burada. Anamız hala yumurtlamaya devam ediyor zaten. Bugün de yumurtluyor.
Evet.
Bunda bir sıkıntı olmaz. Ama dediğim gibi yeni bölünecek yavru da kovan, yeni böldüğümüz kovanda mümkün mertebe hazır. Böyle çıkmaya yakın hatta olursa daha sağlıklı olur. Mesela şu şekilde bakın.
Aynen.
Bugün yarın çıkacak bu yavru.
Evet evet.
Kapalı yavruyla bölersek daha güzel olur.
Bir iki günü var. Belki akşama çıkmaya başlar.
Çıkar. Yok yok, çıkmaya başlamıştır abi. Çıkar.
He, aynen ya, çıkmaya başlar.
Abi bakalım.
Çünkü çok güzel böyle şey olmuş.
Bak görüyor musun abi bak. Bak.
Ha, evet bak dediğimiz gibi akşama dedim ya. Evet çıkıyor.
Kalmaz yani bak.
Elleme elleme elleme.
Çıktı bak.
Çıksın elleme.
Ha çıkıyor bak.
Evet. Evet çıktı çıktı.
Gel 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 gel.
Bak var o var mı?
Hah.
Yok.
Yok.
Güzel. İşte böyle olacak. Oradan çıkacak. <clears throat> İki güne de zaten ana arı kendisi çıkacak. Yumurtlamaya başlar. Sirkülasyon devam etsin.
Aynen.
Bunlara dikkat edin.
Yanaştırdı. Alıyoruz abi. Yavrular iç tarafta. Mümkün mertebe. Yavrusuz çıtalar bıraktıysak da dış tarafta.